9. sınıf için yazılı çalışmalarıyla herkese merhaba. Şimdi hemen zaman kaybetmeden soru çözümlerine başlayalım sevgili gençler. Birinci soruda aşağıdaki tablolarda verilen gösterilerin, görsellerin ifade ettiği canlıların ortak özelliklerini altlarına yazınız demiş. Şimdi burada bakın bir bakteri hücresi, hayvan hücresi, bitki hücresi ve mantar hücresi vermiş. Canlıların ortak özelliklerinin birinci sırada yazdığımız bir kavram vardı. Bu neydi? Hücresel yapıya sahip olma. Bu canlıların en temel özelliğidir ve burada farklı canlılara ait hücre verdiği için bize burada hücre yapısından bahsetmiş. Çünkü bakteri hücresi prokaryot yapıya sahiptir. Burada diğer hücreler ökaryot yapıya sahiptir. O yüzden canlılar için buradaki boşluğa ne yazacağız? Hücresel yapıya sahip olma. Hücresel yapı yazacağız. Hemen aşağıya bakıyorum. Yaprak dökümü, böbrekler, paramesyumda kontraktil koful demiş. Bitkilerde yaprak dökümü bir boşaltımdır. Yine sistemlere sahip olan canlılar böbrekleriyle boşaltım yapar. Ve burada paramesyum protista aleminde yer alan tek hücreli ve ökaryot yapıya sahip olan bir hücredir. Burada kontraktil koful gençler, tatlı sularda yaşayan bir hücrelilerde vücuda giren fazla suyun ATP harcanarak dışarıya atıldığı bir kofuldur. Yani boşaltım sağlar. O yüzden bu görsellerde de canlılar için boşaltım özelliğinden bahsedilmiş diyoruz. Aşağıdaki görselde ise gördüğünüz üzere zaten beslenmeyi ifade ediyor. Bir bebeğin süt içişi, ne bileyim işte diğer canlıların beslenmesinden ifade ediyor. Bunu direkt zaten altına beslenme şeklinde yazabilirsiniz. Bir sonraki görselde ise bebeklikten yaşlılığa doğru giden bir görüntü var. Bu da tabii ki bize neyi gösteriyor? Büyüme ve gelişmeyi ifade ediyor. Diğer bir canlının ortak özelliği. Büyüme ve gelişme. Evet, bakalım diğer sorulara doğru. Evet, burada da denklemler verilmiş. Birincisine bakın, glikoz artı oksijen, karbondioksit ve ATP'ye çevrilmiş. Yani şurada bir oksijenli solunum olayı gerçekleşmiş. Yine alttaki denklemde glikoz etil alkole dönüştürülmüş ve bir sonrakinde glikoz laktik asite dönüştürülmüş. Etil alkol ve laktik asit fermentasyon sonucu açığa çıkar ve 3 denkleme baktığımda ise ortak olan nedir? ATP, yani enerji üretimidir. ATP üretme ve kullanma da tüm canlıların neyiydi? Ortak özelliğiydi. O zaman buraya da ne yazacaksınız? ATP üretme.
Bakın ATP üretme ve kullanma da tüm canlıların ortak özelliğidir diyoruz ve birinci soruyu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci soruda ise çıkışı bulmamız isteniyor doğru ve yanlışa göre. Hemen başlayalım. Bütün canlılar hücresel yapıya sahiptir. Evet, en temel canlılık özelliğimizdir ve tüm canlılar hücresel yapıya sahiptir diyoruz ve doğru seçeneğine doğru gidiyoruz. Sindirimin amacı enerji üretmektir demiş. Şimdi sindirimin amacı büyük molekülleri küçük moleküllere parçalamaktır. Biz tabii ki besinlerden enerji sağlıyoruz ama sindirimin doğrudan amacı enerji üretmek değil, büyük molekülleri küçük moleküllere parçalamaktır. Ve küçük molekülleri parçaladıktan sonra biz onu ince bağırsaktan emilim yaparak kanımıza doğru besinleri getiriyoruz. Ve kan yoluyla da bütün hücrelerimize iletip hücresel solunum sonucunda ATP üretiyoruz. Yani ATP'nin üretilmesi hücresel solunum sonucunda gerçekleşir. Ama burada sindirimin doğrudan amacının enerji üretmek olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden yanlış seçeneğe doğru geliyoruz. Sonra burada ne diyor? Canlıların tümü boşaltım yapar. Evet, boşaltım yapmak tüm canlıların ortak özelliğidir ve yine buradan D seçeneğine doğru gittiğimde ikinci çıkışa ulaşmış oluyorum gençler. Gelelim bir sonraki sorumuza. Evet, üçüncü soruda bütün canlı hücrelerde ortak olarak bulunan yapılardan 4 tanesini yazınız demiş. Mesela yukarıdaki soruda ve birinci ve ikinci soruda bile bunları yazabilirsiniz. Toplamda 15-16 tane özellik sayabiliriz canlıların ortak özelliğinde ama 4 tanesini istemiş. Mesela buraya bir de metabolizma yazabiliriz. Metabolizma neydi? Vücudumuzda gerçekleşen bütün yapım ve yıkım olaylarına metabolizma diyorduk. Yine diğer ifadeyle mesela üreme yazabiliriz. Üreme tüm canlıların ortak özelliğidir ama bir zorunluluk değildir. Neslin devamı için gereklidir. Üçüncü olarak ise solunum yazabiliriz. Tüm canlılar solunum yapar. Ancak tüm canlılar oksijenli, oksijensiz tabirde, yani bunları ayrım yapıyoruz tabii ki. Yani sadece genel olarak tüm canlılar solunum yapar mı? Evet, ama bazıları oksijenli solunum yapar, bazıları oksijensiz solunum yapar. Bunlar da değişiklik gösterebilir canlılar. Ve dördüncü olarak da buraya ne yazalım? Adaptasyon yazalım.
Adaptasyon neydi? Canlıların çevreye uyumu şeklinde söz ediyorduk adaptasyonu da ve tüm canlılar çevreye uyum göstermek zorundadır yaşamını devam ettirebilmek için. Siz buraya protein sentezi yazabilirsiniz. Ribozom organeli bulundurma yazabilirsiniz. ATP üretip ATP'yi kullanma yazabilirsiniz. Yine hücresel yapı yazabilirsiniz. Beslenme, büyüme, gelişme, homeostezi, iç dengenin sağlanması. Bunların hepsi canlıların ortak özellikleri arasında yer almaktadır. Ve biz bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Canlılarda vücut sıvılarının asit-baz dengesinin ayarlanması. Bakın asit-baz dengeden bahsetmiş. Vücut sıcaklığının sabit tutulması, zararlı atıkların vücut dışına atılması ve su miktarının korunması hangi ortak özelliğin sağlanmasına yönelik yapılan faaliyetlerdendir diyor. Yani burada tamamen vücudumuzun dengesinden bahsetmiş ve canlıların ortak özellikleri içerisinde homeostezi dediğimiz iç dengenin sağlanması durumu var ve bu da tüm canlıların ortak özelliği olarak ifade edilmektedir. Yani size bırakılan buradaki boşluğa homeostazi yazacağız. Homeostazi neymiş? İç dengemizin sağlanması. Yani ne demektir? Vücutta bulunan fazla suyun işte boşaltım, idrar yöntemiyle dışarı atılması, ne bileyim terleme yöntemiyle dışarı atılması, yine hormonlar sayesinde vücudumuzdaki dengenin ayarlanması. Bunların hepsi vücudun iç dengesini kendi kendine sağlaması şeklinde ifade edilir. Bu da homeostezi olarak karşımıza çıkıyor ve burada hormonların mesela önemli bir rolü vardır iç dengemizin sağlanmasında diyelim ve 5. sorumuza devam edelim. Evet, 5. soru ne diyor? Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi, bulunduğu ortama göre kutup ayılarının derilerinin altında kalın yağ tabakasının bulunması, yine postlarının beyaz renkli olması, kaktüs yapraklarının diken şeklini alması, sucul kuş ve kurbağaların işte parmak aralarının perdeli olması, ördekte de olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman da şunu görüyorum. Yani canlı bulunduğu bölgeye uyum sağlamış. Şimdi bukalemun kendini korumak için renk değiştiriyor. Yine kutup ayısı beyaz mesela kutuplarda hani beyaz renk uyumunu sağlamış oluyor. Yani fark edilmemek için. Ya da soğuk bölge olduğu için deri altında kalın yağ tabakası bulunuyor ve kendisini hani soğuğa karşı korumuş oluyor. Yine kaktüsler kurak bölgelerde yaşadığı için yaprakları diken şeklidir. Su kaybetmemesi gerekiyor. Bu yüzden bu diken şeklindeki yapraklara sahiptir.
Yine suda yaşayan canlıların daha iyi yüzebilmeleri için işte parmak aralarının perdeli olması. Bunların hepsi nedir? Bulunduğu ortama adapte olabilme. Yani oradaki yaşamını sürdürebilmesi için, devam ettirebilmesi için ne yapması gerekiyor canlının? Bulunduğu ortama uyum sağlaması, adapte olması gerekiyor. Ve bu nedir? Bir genetik olarak aktarılır zaten. Mesela bu kalemunun renk değiştirmesi, bütün bu kalemunlar aynı özelliği gösterir. Ve biz bu özelliğe ne diyoruz? Tüm canlılarda bulunan adaptasyon, yani çevreye uyum. Evet, adaptasyon, çevreye uyum şeklinde ifade ettik. Ve 6. soruda aşağıdaki tabloda verilen tepkimelerin yapım ve yıkım durumlarını artı işareti kullanarak örnekteki gibi cevaplandırınız demiş. Burada yapım ve yıkım olaylarının tamamını birden metabolizma demiştik. Ve yapım olayı demek küçük moleküllerden büyük molekül elde etmek, yıkım olayı ise büyük molekülleri küçük moleküllerine parçalamak olarak ifade edilir. Mesela hemen bakıyorum birinci denklemime. Glikoz laktik aside dönüşmüş. Glikoz burada nedir? Bir monomerdir. Ama laktik asit glikozdan daha küçüktür. O yüzden bu bir fermentasyon olayıdır. Ve burada diyoruz ki bu bir nedir? Yıkım olayı zaten işaretlemiş. Daha sonra amino asit proteine dönüştürülmüş. Amino asit nedir? Proteinin en küçük monomeridir. Yani yapı taşıdır ve amino asitler birleşerek protein, büyük bir molekül oluşturulmuş. Bu yüzden diyoruz ki bu bir nedir? Yapım olayıdır diyoruz. Daha sonra laktoz, glikoz ve galaktoza parçalanmış. Laktoz bir disakkarittir. Glikoz ve galaktoz ise onun monosakkaritleridir. Yani disakkarit bir tık daha büyük olduğu için ne yapıyoruz burada? Glikoz ve galaktozu almış oluyoruz. Yani yıkım reaksiyonu olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bir sonraki denklemde ise karbondioksit ve suyu birleştirip glikoz ve oksijen oluşturmuş. Şimdi burada karbondioksit ve su inorganik bileşiklerdir. Glikoz ise organik bileşiktir. Bakın burada glikoz evet bir monomerdir. Ama monomer olsa da bir organik bileşiktir bu. O yüzden aynı zamanda fotosentez denklemidir ve bu bir yapım olayıdır diyoruz. Hemen burada yapım olayına artı işareti koyuyoruz. Şurada laktoz, su, glikoz, galaktoz yıkım olayı demiştik. Amino asitten protein sentezi yapım olayı demiştik. Ve burada ise gliserol artı 3 yağ asidi trigliserit oluşturmuş. Gliserol ve yağ asidi monomerdir.
Gliserol ve 3 yağ asidi monomerdir. Ve trigliserit ise nötral yağ olduğu için bu da bir yapım olayıdır gençler. Şimdi burada diğerinde ise glikoz ve 2 pürüvat var. Glikoz 6 karbonlu bir bileşiktir. Pürüvat ise 3 karbonlu bir bileşiktir. Bu yüzden yine glikoz kendisinden daha küçük yapılara yıkıldığı için bu da bir yıkım olayıdır diyoruz. Evet ve 7. sorumuzla devam ediyoruz. Ve aynı zamanda bu son soru. Aşağıda çok hücreli canlıların organizasyon birimleri görsel olarak verilmiş. Bu görsellerin numaralarını kullanarak organizasyon birimlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Organizasyon da canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir. Yani her canlı belirli bir organizasyon sistemine göre oluşmuştur diyoruz. Ve buradan verilen görselleri büyük küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istemişler. Şimdi burada bakın 3 numaraya bakıyorum hemen molekül. Molekül en küçük birimdir burada. Moleküllerden sonra organeller var bakın 1 numarada. İşte mitokondri, Golgi, endoplazmik retikulum. Organeller neyin içerisinde bulunur? Hücrelerin içerisinde bulunur. Hücreler bir araya gelerek neyi oluşturur? Dokuları oluşturur. Dokular bir araya gelerek yani organları oluşturur. Organlar ise sistemleri, sistemde organizmayı yani canlıyı oluşturur diyoruz. Ve küçükten büyüğe doğru sıralayacak olursak 3 numara molekül en küçük, sonra 1 numara organeller. Organeller hücre içerisinde bulunur. 4 numara gelecek. Hücreler dokuları oluşturur ve dokular organları oluşturur. Organlar sistemleri oluşturur. Sistemler de organizmayı yani canlıyı oluşturur diyoruz. Ve bu çözmüş olduğum soru yazılıda hani gelebilecek sınav sorularına benzer sorular. Çözmeniz sizin için fayda sağlayacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.